Gel gel. Biraz öptüm ben.
Duyuru yapalım.
Çağatay'dan sıra ben. Öpmedim kaldı mı?
Çağatay.
Çağatay, evet. Hediyeni niye vermiyorsun resmini?
Ozan bak bana.
Çok güzel.
Bunları
Harika teşekkür ederim.
Tamam. Şu işaretlenmişleri alıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel.
Şimdi bu işaretlenmiş.
Ne kadar güzel şeyler, sürprizler bunlar.
O zaman koy.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum ama beni mahcup ettiniz ya. Ben bile daha doğum günü moduna girmedim ya. <laughs> Şok oldum şimdi.
Aysel Hanım burayı da işaretlememişler hiçbiri. Bunları şurayı işaret...
Evet, bir de Gülen Hanım ya da siz Bedriye Hanım ya da siz bir duyuru yapalım, oldu mu gruba? Yani bunların her tarafını doldurup göndersinler.
Şurası işaretlenmesi lazım şurası.
Arkası, önü ya da istiyorum, istiyorsa istiyorum yazsın, istemiyorsa istemiyorum.
Ha tamam. Diğerleri işaretlenmemiş.
Bence istesinler yani.
İşaretlenmeyenler geri gitsin.
Hani bu güzel bir şey, tarama. Evet, bugün kimin günüymüş? Alkışlayalım Ozan'ı.
Gülümse gülümse.
Buraya
Biraz
O mu verdi?
Evet.
Hayır hayır öyle pozlar.
Evet.
Görmüştüm ama.
Ozancığım, hadi burayı bir okuyalım. İkimiz okuyalım, gel. Gel.
Nasıl okuyacağım?
Hadi.
Sen okusana.
Birlik, biliyorsun. Hadi. Hadi bak. Hı.
Artık okumaya
Bu ı, ı. Hı. Artık. Hı.
Ama ya geç.
Evet.
G
Evet.
G. O zaman Ç.
Evet. G, oku bunu.
G.
Evet, geç.
C. Ben
Evet, o iyi. Ha.
C.
Evet, bunu oku.
Nasıl okuyacağım?
Evet.
O değil mi?
I, I.
M. Mısırlarımız patlıyor.
Bu da I. Evet.
S.
Evet.
Mısırlarımız patlıyor.
I, I.
İş yapıyor.
Bu da I.
M. Senin gününde istersen
Mız. Evet.
Benim günüm
K. I bu da.
M.
Aferin.
Ya.
Aferin. Ezber okumadı. Tek tek hece hece okudu.
Şimdi ben diyecektim. Hepsi ezbere yaptı.
Evet, aynen.
Bir de bak, bir de bak.
O yüzden
Aa, hiçbir şey atlamadı. I'ların yanlış olduğunu söyledi.
Aferin sana.
Artık.
Ya geç. Sırlarımız ölüyor.
Biraz gülümse olur. Hayır öyle boyunu çıkarma.
Hayır.
Ozan şuradan arkadaşları duysun, bunu okuyalım hadi ikimiz. Hızlı hızlı okuyalım.
Ama bu çok zor.
Çok zor değil. Al eline, dün okudun ya bunu. Heh, evet.
R K
Evet. Heh. Evet. Evet.
I
Hı. Hı. Evet. Dinle. Evet. Evet.
Ulan leş gibi okudu ya.
Evet.
Bunu bilmiyorum ki.
I.
Bu I mı?
I, I.
Hayır.
Bak üstüne nokta koymuşum ben onları. A.
A.
G.
A.
Heh.
Bunu bilmiyorum.
Biliyorsun.
Öyle Ç.
Ç. Evet.
M. K. Ne ya?
Hı.
Resim çiziyorum ya.
Evet. Kon.
Ben
Buraya okuyacaksın.
Bu okudum zaten.
Ay buraya okumadın, oku.
K.
Kon. Aferin, alkışlayalım bakalım.
Kocaman alkış hadi.
Bugün üzerinde, dün daha güzel okudun. Bugün üzerinde bir
Heyecan var hocam biraz.
heyecan var, bir de istemedim. Heh. Tamam, çok güzel okudun. Aferin. Bu senin olsun, annesi tutsun. Evet. Peki. Arkadaşımız bugün kurdelesini alıyor. Evet. Onu tebrik ediyorum. Bu sonsuzluk kurdelesi inşallah ay çıktı bu teyzesi. Şöyle. Onun inşallah sonsuz başarıları olur. Annesi önce ailesine sonra vatanına milletine hayırlı bir evlat olur diyorum. Ve tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz. Ozancığım, bu da senin arkadaşların sana hediye etti. Bu senin, okuyacaksın, senin olacak, tamam mı? Hadi bak, resim çekeceğiz şimdi. Resim çekeceğiz.
Gülümse biraz Ozan. Gülümsemedi, çok korkunç hocam.